Uğur. Takip et bakayım.
Bu sıva düşmüş hep. Ya da bizimkilerde
Yapısını benzer bir yapı var şurada.
vardır.
Ondan sonra bir de şu, şu alanda var.
Tamam abi. Denizli Acıpayam Mevlütler Mahallesi'ndeki Alacain sit alanındayız. doksanlı yılların başında burası sit alanı ilan edilmiş. iki binli yılların başında burada bir yüzey araştırması yapılmış. Fakat maalesef onun dışında herhangi bir araştırma ya da çalışma bu sit alanı için söz konusu değil. Ee, köylüler burayı Alacain ya da Alicin ismini veriyorlar. Fakat buranın antik dönemdeki ismi Agate Kome, Asil ya da Güzelköy anlamına geliyor. Ee, yüzeyde gördüğümüz kalıntıların çok büyük kısmı geç İmparatorluk dönemi ve Bizans dönemine tarihleniyorlar. E, toprağın altında ne olduğunu herhangi bir araştırma yapılmadığı için henüz bilemiyoruz. Araştırmaya muhtaç bir bölge burası. E, buranın en önemli yapılarından birisi arkamda görmüş olduğunuz kilise. E, bu kilisede hala freskler görülebiliyorlar. Çok büyük kısmı maalesef tahrip olmuş durumda. Yetkililerden bu konuya da el atmalarını istiyoruz. E, bu fresklerde İncil'den sahneler betimlenmiş. Bu sahneleri dediğim gibi kısmen de olsa günümüzde hala görebiliyoruz. Fakat bu freskler korunmaya muhtaç. Fresklerin geç Bizans dönemine tarihlendiğini, yani aşağı yukarı dokuz yüz bin yıllık olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü o dönemden sonra burada herhangi bir yerleşme yok. Son yerleşme o dönemde olduğuna göre bu freskler de çok büyük ihtimalle o dönemden kalma.
Benim görebildiğim kadarıyla üç tane sahne çok net olarak görülebiliyor. Bu sahnelerin her birisi İncil'de yer alan sahneler. Ee, ilk gördüğüm sahne e, Deisis sahnesi ki bu sahnenin bir benzerini biz Ayasofya'da da görüyoruz. Deisis yakarış demek. E, kıyamet gününde geçen bir sahnedir. E, Hazreti İsa'dan Hazreti Meryem ya da Vaftiz Yahya, Yahya peygamber ya da havariler e, insanların günahları için e, af dilerler, bağış dilerler, yakarışta bulunurlar. Bunun anlatıldığı bir konudur bu Deisis ve arkamdaki fresklerde Deisis'i görmek mümkün. Dediğim gibi bunun en meşhur örneği Ayasofya'da yer alıyor. İkinci görebildiğim sahne Apoteosis sahnesi, yani Hazreti İsa'nın melekler tarafından göğe çıkarılma sahnesi. Bunun bir benzerinde İstanbul'da Kariye'de görüyoruz. O da oldukça meşhur bir konudur. Gene Alacain'de kilisede dediğim gibi bunu kısmen de olsa freskler zarar gördüğü için kısmen de olsa görebiliyoruz. Üçüncü görebildiğim sahne ise Hazreti İsa'ya üç bilgin tarafından hediyeler verilmesi. O da İncil'de yer alan bir konudur. O da kısmen olsa bu fresklerde görülebiliyor. Hazreti İsa'yı net olarak görebiliyoruz daha bebekken. Hazreti Meryem'i görüyoruz. Hazreti İsa'yı kucağında tutuyor. O da görülebiliyor. O üç bilgen, üç bilginden de bir tanesini net olarak görebiliyoruz. Ama dediğim gibi e, freskte hasar olduğu için tam olarak sahneyi tanımlayabilemiyoruz. Burası zaten birinci derece sit alanı, aslında koruma altında alan bir alan, olan bir alan fakat yeterli koruma burada yok. Çok fazla sayıda dolaştığımızda burada kaçak kazı yapıldığını, izinsiz kazı yapıldığını görüyoruz. Burada çok yoğun bir tahribat söz konusu. Gene benzer şekilde kilise ve civarında da bu tahribatı, insanların yaptığı tahribatı görebiliyoruz. O yüzden buraya bence acilen el atılması gerekiyor. Çünkü yok olan bir kültür varlığı söz konusu burada ve kültür varlıkları yok olduktan sonra maalesef geri dönüşü olmayan şeyler. Alacain'de yavaş yavaş aslında kaybediyoruz.
Şimdi burası gün geçtikçe yıpranıyor dedik ya, daha önceki yıllarda burası o figürler net belli olan figürler vardı. Bunu hemen hemen yirmi beş otuz yıl önce bunları çıplak gözle görebiliyorduk. Tabii günümüzün şartlarında gün geçtikçe tahrip olduğunu görmek bizi üzüyor. Korunup kullanmasını isteriz.